Bugün İstanbul'da 1951 okulda cezaevi sandıklarıyla birlikte 30.850 sandık ve seyyar sandıklarda vatandaşlarımız oylarını kullandılar. Ve bugün İstanbul'da bir bahar havası var ve okullarda oy kullanan vatandaşlarımız da aynı şekilde bir demokrasi şöleni haline getirdikleri okulları da oylarını kullanarak iradelerini ortaya koymuş oldular. Görünen o ki İstanbul'da rekor bir katılım bekliyoruz. Tüm Türkiye'de de öyle olduğuna dönük bilgiler geliyor. İstanbul'da mevcut 11.359.876 seçmenin %90'ın üzerinde oy kullanmış olduğu sonuçlarını tahmin ediyoruz. Rakamlar, sandıklar açılınca bu oranları daha net göreceğiz. Ve bütün oy kullanan vatandaşlarımıza, İstanbul'da hemşehrilerime şunu ifade etmek isterim. Hangi partiye oy vermiş olurlarsa olsunlar, özgür iradeleriyle gelip sandıkta oy kullandıkları ve hem demokratik haklarına hem de demokrasiye sahip çıktıkları için kendilerine bir kez daha teşekkür ederim. Şu ana kadar İstanbul'da oy kullanma esnasında münferit diyebileceğimiz ufak tefek bir iki olayı saymazsak eğer, biraz önce de ifade ettiğim gibi tamamen sorunsuz ve tam bir bahar havasında vatandaşlarımız oylarını kullandılar. Bir ilçemizde, bir okulumuzda trafodan çıkan ufacık bir yangın anında müdahale edildi, söndürüldü, bir problem çıkmadı. Yine birkaç ilçemizde birkaç vatandaşımızın mükerrer oy kullanmasıyla ilgili bir takım arkadaşlarımız, görevli arkadaşlarımız süreçleri buldular ve gerekli işlemleri yaptılar. Yine bir ilçemizde 142 belgesiyle mükerrer oy kullanılmasına dönük bir girişimde bulunuldu ama oradan da herhangi bir şey çıkmadı ve sadece bir tane, ne mutlu ki sandık kurulu başkanının görevini yasanın kendisine tarif etmediği gibi yaptığı görülünce anında müdahale ederek bu kişi sandık kurulu başkanlığından uzaklaştırıldı. Onun dışında gayet bu saate kadar hem sokakta vatandaşlarımız hem sandık başında görevlilerimiz görevlerini yaptılar, yapmaya devam ediyorlar. İstanbul'da sandıklar da kapandı, oylar kullanıldı. Şimdi biz vatandaşlarımızı Oylarını verdikleri gibi aynen oylarına sahip çıkmaları için ve oy verdikleri okullarında oyları açılırken kendilerini oy verdikleri okullara davet ediyoruz. Görevlilerimiz, arkadaşlarımız zaten oradalar. Oy sayımı yapıldıktan sonra oy çuvallarına oylar oluşturulduktan sonra oy çuvalları yine görevlilerin, arkadaşlarımızın olduğu eşliğinde ilçe seçim kurullarına gidecek ve ondan sonrası hiç merak etmesinler, biz de diyeceğiz ve ilerleyen saatlerde de sizleri an be an bilgilendireceğiz. Ben İstanbul'da oyunu kullanan bütün vatandaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyor ve sandık başlarında da o verilen oylara sahip çıkan ve bu süreci büyük bir titizlikle yürüten bütün görevlilere bir vatandaş olarak teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.